Bir derece öğrencisi olarak benim konuları tekrar etmek için belli bir düzenim yoktu. Ben bunları direkt deneme analizleriyle yapıyordum. Bence bu şekilde daha hızlı oluyor. Ben şöyle hissediyordum. Bir konuyu çalıştıktan sonra onu asla unutmamam lazım. İşte çok iyi tekrar edeyim, çok iyi bir tekrar düzenim olsun falan. Ama bu sende çok fazla stres yaratıyor. Çünkü konular bitmeye başladığında yani iki yüzden fazla konu var. Sen her gün bir tanesini çalışsan, işte iki tanesini tekrar etsen bile zaten üç ay, üç buçuk ay sürecek bu. E, o yüzden bunu plana koymak da daha zor, insanı yoruyor yani. Benim ilk amacım konuları hızlı bir şekilde bitirmekti. Çünkü konuları bitirdikten sonra direkt denemelere geçebiliyorsun ve deneme analizi yapmaya başlayabiliyorsun. Ya da hangi konuyu çalışacaksan çalış, direkt gidip soru bankasını açıp çözebiliyorsun. Konular bitene kadar benim çok bir tekrar yapma telaşım yoktu. Amacım bir an önce konuları bitirmekti. Konuları bitirdikten sonra da deneme çözmeye başlamıştım. Kendime bir tane deneme analiz şablonu oluşturmuştum. İşte bütün konuların yazdığı. Her denemenin sonunda hangi konudan yanlış yaptıysam veya boş bıraktıysam oraya bir tane çizgi atıyordum. Ee, işte ikinci denemeye tekrardan çizgi atıyordum. Sen bunu normal deftere yazarak da yapabilirsin. Bu arada bunlar illa genel deneme olmasına gerek yok. Yani branş denemeleri için de olabilir. Sadece T Y T fizik denemesi çözmüşsündür. Son beş denemeye bakıyorum. En çok hangisinde yanlış yapmışım? İşte elektrikte yanlış yapmışım, elektrostatikte. Ee, gidiyorum elektrostatiğin tekrarını yapıyorum. Onun sorusunu çözüyorum. Aynı zamanda da e, bu deneme analizlerini yapmaya devam ediyorum. Yani nereden yanlışım çıkarsa gidip onu çalışıyorum. Ben madde ve özelliklerini fulluyorsam zaten gidip ona tekrar tekrar soru çözmeme gerek yok ki. Tabii konular bittikten sonra şunu da yapıyordum. Mesela yeni bir fizik kitabı alıyorum. O soru bankasını baştan sona çözüyorum. Ama sadece yapamadığım soruları, yani olabildiğince yapabildiğim soruları direkt eleyerek hızlı bir şekilde kitabı da bitirmeye çalışıyordum. Bir iki kere de T Y T bitirme kamplarını alıp onları çözüyordum. Bunlar yedi gün on gün falan oluyor. İşte ilk günde mesela her dersten birçok konu oluyor. O fasikülü bitiriyorsun. İkinci günde yine karışık her dersten soru oluyor. Onları çözüyorsun. Böylece genel tekrarda yapmış oluyordum.